Federico. Vallahi billahi.
Devam. Bu kim oğlum?
O nasıl oldu? Topu aldım ama almadım.
Ha. Oğlum biz 5 kişiyiz zannediyorum amına koyayım. 4 kişiyiz. O doğru. Kafam karıştı.
Aa, veremedim.
All my fans, all my beautiful fans, bro.
Kale boştu lan. Vursam girermiş.
Helal. Boş.
Oh lan 3 pasta gol.
Olur muydu? Olurdu.
Niye olmasın? Yapmışlığımız var yani.
Zaten. Umut bak şut çekmiyorsun kanka artık.
Geliyorum içeri.
Yok yok. Bıraktım onu.
<laughs> Bıraktı. Bağımlılığını bıraktı.
İyi güzeldi.
Olmadı o.
Aha.
Sadece durdum izliyorum.
Nice. Bana geldi amına koyayım.
<chuckles>
Beleşi.
Orta sahada durup izleyen ben.
<chuckles> Çocuk kendi kalesine gol attı zorla.
<laughs> Zorla.
Beyler merak etmeyin, kale emin ellerde. <chuckles>
Başladım yine.
Demene demin ya.
Bir döndüm bir bakayım dedim başlamış ne ya kral.
Oo.
Emin eller. Eyüp sandı hocam.
Bizden mi bu?
NT. Yok değil.
MS3B. Onun anasını sikeyim o zaman.
Ne oluyor kanka ya?
O kadar net konuştu ki.
Enti. Derken attı hele.
Gole bak.
Acaba ben 0 puanla maç bitirebilir miyim?
Ben vurmam ya. 0 puanım var gerçekten. Şaka yapıyorsun. Bir daha mı?
Ne var?
Az siktir, bir daha 0 puan. Adam ayağını top dokunduramadı.
Dur ya, bir veririz şimdi sana da ya. Ya bak oğlum ya, benim niye her cümlem böyle kanka?
<laughs>
Rahat olun, emin ellerde.
Emin eller.
<chuckles> Oğlum arada kurtaramayı tercih ediyorum ki heyecan olsun.
Benim tercihlerimi sorgulamayın artık. Ah lan 0 puan olmadı.
Eyüp orada mıyım ben? Adam 0 puan hala.
Ha, oldu oldu. <laughs> Adama pas vermiş kral. Ya.
Oğlum o kadar uğraştık amına koyayım 2 gol atmak için.
Nasıl
Ya.
Yediğimiz gollere bir bak.
Ben bu maçı batırdım ya.
Ha çocuk boşluğa tackle atıp topa vurdu.
Wow.
Ama kanka çok kötü yerde top kaptırdık ya.
Ben bu maçı batırdım ya. Sonunda puanım var.
Tamam tamam trolü bırakak da.
Oo, bana pas geldi.
Hop, tekrar bu kafasına çarptı ya.
Dante patlatıyor. Hop bir daha gelsin.
Sen de izle.
Kokoreç bir hoş geldin.
Oğlum gece gece canım çekti ya.
Ah!
Lan kendi kalesine atıyordu adam.
Kendi kalesine atıyordu lan.
Gece gece canım kokoreç çekti ya.
Nereden geldi bir anda aklıma.
Oğlum
Adam kokoreç bir hoş geldin dedi kanka.
<laughs> Duymadım.
lan bana gönderseydin niye göndermedi? Neyse.
Koşa devam. Ama dışarı koşun var mı ya?
Kanka yok, içeridekilere gönder.
Anam satar.
Hayır, hayır.
Kaçırdı kaçırdı kaçırdı, rahat olun.
Oh.
Şans deyince de.
Ama Banza.
Simon Banza ne yapıyor?
Banza.
Oğlum hep gol atsın diye uğraşıyoruz amına koyayım ya.
Banza korkutuyor ama.
Götümüzü yırttık.
Banza korkutuyor.
Ya aynen kardeşim. Sen Eren misin?
Eren.
Aleykümselam. Yer varsa gelirim. Steam kodum bilmem ne. Şu an boş ya, gel. Gel bir iki el atarız. Ben seni eklerim.
Nasıl üstünden geçti zıpladığım halde.
Hadi ya.
Ah lan.
Çok şeyler var.
Alamadım.
Hoppa.
Adam beni engelliyor koşmayayım diye ya. Böyle bir var mı ya?
Çok iyi lan Musaye.
Musa gönder Musa. Musa yaparsın Musa.
Ya bu adam kolundan emin değil. <laughs>
Eyvah. Enerjim kalmadı.
4 numara ben. Top geldi üstüme yapıştı resmen yani.
Aha.
Öyle.
Ha bu maç 6 dakikaya git. Ya ben konuşmayayım ya.
Sus sus sus.
<laughs> Aman aman aman.
Abi Among Us attınız mı? Karuz attık ya. Hoş geldin. Among Us'ı saat 8 gibi attık.
Lan. Lan. Oğlum ne oluyor kanka?
Oh!
Kanka ne oluyor?
Top gider artık.
Hayır.
Kanka ne oluyor? Abi ne oluyor?
Tamam tamam tamam, sakin. Sakin. Sakin hocam. Oğlum ne yapıyor bu adam ya? Helal lan.
Al topu. Al topu.
Ha. Okey oğlum desene. Ben de ne bileyim sen anladın.
<laughs> Üç defa dedim al topu.
Arkandan da kimse gelmiyordu o yüzden algılayamadım.
Topun yavaş yavaş Dante'ye gelmesi.
Dante korkutuyor.
At ol korkma.
Dante geliyor. Yavaş yavaş.
Ay, ben birinin üzerime çekmeye çalışıyorum da adam da sadece adam adamı tutuyordur. Boş bulabilir.
Kontra atak mı geliyor? Gelmedi. Sana kimse niye mi haber vermedi?
Yok yok.
Discord'da şey yaptık ya. Etiket attık herkese. Mugolara. Etiket atıldı yani. Ne zaman? Bilmem 8.30 gibi falan Efran attı çünkü ben biliyorum. Çok eminim. Biz hatta bayağı bekledik.
O nasıl pastı be?
Ha, yayının başında var mıydın acaba? Ghost Saber vardı, sen yoktun. Dante varsana bana. Eyüp'e geldi. Güzel.
Sana atmaya da çalışmıştım zaten de.
Eyüp oraya değil. Eyüp.
Ve veremedim.
Anlık ya. Yine şey pazartesi günü guzguz düşünüyoruz. Pazartesi diyorum ya, cumartesi. Belki gelirsin.
Ben kaleci olmuşum, ne oluyor?
İyi toplan. Ama ah, biraz ileri gitti.
Belki çalarım diye gittim ama olmadı. Çok vurdum ya.
Bu maç nasıl buralara geldi ben hala anlamadım.
Oo 5 dakika olacak. Gol atılmıyor. Cumartesi gelebilirsen süper. Bekleriz. Sorular. Dante yapma Dante.
Rahat ol.
Dante.
Güzel. Oğlum adamlar öyle bir çekiliyor ki anasını satayım.
Ha, harbi Konyaspor'a karşı oynuyoruz galiba ya. Bu nasıl bir Anadolu takımı amına koyayım? Bir tane stoper var orada kimseyi tutmayan.
<laughs> Güldürme amına koyayım.
Ya.
Ulan Lionel Messi çıktı da olmadı.
Oğlum bir şeyden çarpmadan marpmadan girsin amına koyayım artık ya karambolden.
<laughs> Harbi.
Ben bir tane karşı karşıya kurtaramayabilirim artık. Öyle bir mentalim kalmadı.
Abi adamların beşi de şeyde geride savunmada oynuyor ya. What? Tamam Eren'e geldi. Güzel. Dante koş Dante.
Hoppa çok uzak bana. Bana çok uzak. O risk.
Ben koşar diye kaydım da.
Alınacak risk değil.
Hocam koş içeri sen.
<laughs>
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Düşünmedim çok pardon.
Aha, hiç pas vermesini beklemiyordum.
Hadi kafa.
Ne yapıyor lan?
Kaptıracak o.
Musa fanteziye başladı.
Helal la.
6. dakikada fantezi.
Kanka bu kadar anlaşamayan bir ekip.
Yaydayım. Tamam, tamam.
<chuckles>
Ben de ben de.
Lan ne oluyor, top bana geliyor. Kanka bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Klavyede elim yoktu. Kanka klavyeye dokunmuyordum.
Aha. Ay.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ne oluyor?
Gerçekten tuttuğum maçtaki en zor toptu.
Aa.
<chuckles>
<laughs> Güldürme amına koyayım ya.
Helal.
Alabilecek mi lan Eren? Ah.
Topla alakası yerinde dedim.
Bu kadar rezalet maç ki.
Ha yani
Lag oldu bir de amına koyayım.
hani bitsin diye dua ediyorum.
<laughs>
Ne olur bit artık.
Ne yapıyorsun ya? Musa mısın nesin
Ya Musa hadi
Oo.
amına koyayım?
kanka ya. Hadi Musa ya. Musab.
Musa mısın nesi kimsen ya hadi. Hadi.
Musab.
Alamadım. Stamina bitti.
Hoppa.
Geldim.
Ne bu Rematch'in en uzun maçı.
Sonsuz maç.
Abi.
Beyler beni ısındırıyor karşı takım. <laughs> Kaleci antrenmanı.
<laughs> Hadi. Hadi kontra atak hadi.
Beyler bunu attık artık kanka artık.
Onu yapma ya.
Allah kahretsin.
Aa çok pardon. Üf, hoş geldin.
Aşkım çok pardon.
Of. Yani İngilizceni geliştir kardeşim. Öyle olmaz. Allah! Allah!
Ya hayır ya. Hayır ya.
Tutamadım.
Böyle bitmesin ya. Böyle bitmesin kanka ya.
Ne oluyor? <laughs>
Kanka böyle bitmemeliydi zaten, iyi oldu.
Ben ne olduğunu anlamadım o arada.
8. 13 dakikadır bu maçtayız.
Ya.
Musab yapma Musab. Ya Musab.
Sen.
Oh.
Musab'da pas tuşu yok amına koyayım.
El ayna mutabık. Ayna mutabık.
İçerisi boş.
Tamam ipti o.
Hadi artık ya.
Boşum boşum boş.
Aldım. Hayır ben Eren'e attım.
Musab ananın amına koyayım senin bak.
Eren'e attım onu. Eren'e orospu çocuğu.
Senin o ananı var ya yerden yere vura vura öldüreyim senin ben.
<laughs>
Beyler durun da şurada bir ayran içelim
Basıyorum.
Dördü salma, dördü salma.
ya. Lan ne oluyor? Hayır.
Eyvah. İyi güzel. C basacak, C basacak.
Staminam bitti abi.
Abim.
Yok dümdüz pas bile atamıyor.
Ya sağa kliğe bas artık. Oo, ilk defa yaptı.
<laughs> Al bastı kanka.
İlk defa yaptı.
Allah'ım ya.
Ama onu da
Onu da yamuk attı.
O kadar kötü bir sağ klikti ki kanka gerçekten.
9,5 dakikadır oynamaya devam ki.
Kankam.
Kendi kalenize atın geldi buradan.
Umut boş, Umut boş.
Kokoreç chat. Kokoreç dedi, kendi kalenize atın.
Kim diyor kanka onu?
Geliyor geliyor, atacağım atacağım atacağım.
<laughs> Adam bekliyor, adam bekliyor.
Oh!
Oh be sonunda.
Ya.
9,5 dakika sonunda.
Allah'ım. Kanka çıkar şortu göster amına koyayım. Buranın gol sevinci o. İndir şortu.
Şu lavuk olmasa şunu yapacağız, bitireceğiz maçı amına. <coughs> Öldürdü topu.
Eren indir de indir şortu kanka çabuk. Gol sevinci kanka.
331 takipçi özel ne yapıyorsun abi?
Oğlum 15 dakika şey oynadık işte.
<laughs> 15 dakika rematch.
Isınma maçı.
15 dakika rematch oynadık kanka işte.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Vurdum.